Ne oldu?
Yeter artık. Dünyada bir tek tavuk pilav varmış gibi diyet yapmak istemiyorum.
Tamam ama böyle bir şey yapman gerektiğini kimse söylemedi ki.
Ama herkes öyle yapıyor.
Herkes öyle yapıyor ama biz yapmıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Her hafta sporcularımız için yeni araştırmalar yapıyoruz. Nasıl diyeti daha kolay hale getirebiliriz? Nasıl uyum sağlayabilecekleri diyetler hazırlayabiliriz? Onlar üzerine çalışıyoruz. Geçen hafta tatlı paylaşmıştık bununla alakalı. Bu hafta da bak sana cips aldım.
Cips. Ama diyet bir cips ne kadar iyi olabilir bilmiyorum.
Birazdan tadına bakacaksın. Ne kadar iyi olduğunu görürsün. Bak bu koca paket sadece seksen gram ve bunun yüz gramı üç yüz yetmiş kalori.
Bakalım.
Ne artısı var bunun? Sadece kinoa ve pirinçten gelen yağı içerir. Yani ilave yağ bulundurmuyor. Glutensiz protein kaynağı demiş. Şeker ilavesi içermez. Trans yağ içermez. Koruyucu katkı içermez ve kızartma işlemi vesaire hiçbir şey yapılmamış bir cips. Ne dersin? Denemek ister misin?
Yerim. Tabii ki her zaman.
Hadi bakalım. Bakalım.
Açıyorum hazırsak.
Bakalım.
Bakalım kutumuzdan ne çıkacak.
<laughs>
<laughs> Aa, çok ilginç. Gerçekten cips kokuyor.
Nasıl?
Aşkım şaka gibi ama ben beğendim. Gerçekten cips gibi tadı. Hiç diyet yapıyor gibi hissetmiyorum kendimi.
Çünkü gerçekten cips.
Ben bunu yerim oturup.
Sen bunu oturup yersin ama biz şimdi bunu kaldıralım değil mi? Kaldıralım. Belki ben yerim akşam. <laughs> Tamam yeter.
Ver. <laughs> Ver.
Sana sadece video çekelim diye açtırdım, bırak.
Yiyecek. <laughs>
Tamam son bir tane daha ye.
Arkadaşlar iyi ya en azından. Aa!
Yeter.
<laughs>